Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle yüksek lisans mülakatı üzerine konuşmak istiyorum. Zira yüksek lisans yapmak isteyen birçok arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımızın birçoğu da yine mülakata girecek, bilim sınavlarına girecek. Bunlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorlar. Dolayısıyla biz bugün mülakat hakkında biraz konuşalım istiyorum. Yine siz de yorumlar kısmından kendi deneyimlerinizi anlatırsanız hem bizlere çok faydalı olur, bu kanalı izleyen arkadaşlara da bir faydası dokunur diye düşünüyorum. Şimdi mülakat soruları kendi içerisinde özgün sorulardır. Muhakkak yani her bölüm için farklı sorular çıkabilir. Ama bir mülakata katıldığınızda temel olarak bilmeniz gereken bazı önemli püf noktaları var. Bazı temel sorular var. Şimdi bunları konuşalım sizlerle. Arkadaşlar öncelikle başvurmak istediğiniz üniversitedeki hocaları, akademisyenleri bilmekte fayda var. Şimdi zira size gelecek sorularından biri, bu üniversiteyi neden seçtin? Değil mi? Hangi alan üzerinde çalışmak istiyorsun? Bu sorular muhakkak sorulan sorular. Bunlara doğru cevaplar verebilmeniz için üniversitede, başvurduğunuz üniversitede kimler çalışıyor, akademisyenler kimler, bu akademisyenler hangi alanlar üzerinde çalışmış ve siz hangi alan üzerinde çalışacaksınız ve sizin çalıştığınız alanda hangi hoca size fayda sağlayabilecektir. Yani üniversite bir bilim yuvası, bir eğitim yuvası. Bu eğitim yuvasında siz neden olmak istiyorsunuz? Sizin çalışacağınız alana bu eğitim yuvası ne katabilir? Dolayısıyla ne diyorum öncelikle? Arkadaşlar akademisyenleri bilin. Çalışmak istediğiniz, başvurmak istediğiniz, başvurduğunuz üniversitelerdeki akademisyenleri bilin. İkinci nokta, bu hocaların çalışmalarını mutlaka inceleyin. Yani nedir çalışmaları? Kitap çalışmaları. Bir kere sizin yerinizde olsam şunu yaparım. Şimdi bir akademik kadroyu indiririm. Akademik kadroya bakarım üniversitelerdeki başvurmak istediğim. Tek tek not alırım. Bu akademik kadroda çalışan insanların, akademisyenlerin kitaplarını not alırım. Makalelerini, tezlerini, yüksek lisansta, doktora tezinde neler yazmış, bunları çıkartırım. Bir, hepsini okumanız mümkün değil. Ama temel olarak girişlerini, sonuç kısımlarını, şöyle çalışmanın içeriklerini bilin. Bu neden önemli arkadaşlar? Şudur mesele. Atıyorum siz mülakat sırasında bir soru soruldu ve bu soruyu Metin, atıyorum bir hocamızın, Metin hocamızın şu çalışmasında bu konuya değinilmişti.
Ben de ileride yüksek lisans tezimde bu konuya değinmek istiyorum şeklinde demeniz sizin için önemli bir artı olacaktır. Dolayısıyla mutlaka hocalarımızın çalışmalarını bilmekte fayda var. Bu göz boyama meselesi değil, bu sizin bu alanda bilgili olduğunuzu, bu alanla ilgili olduğunuzu ve bu alanla çalışmak istediğinizi gösteren bir meseledir. Dolayısıyla mülakat böyle bir şey zaten. Yani kendinizi çok iyi şekilde göstermeniz lazım. Birinci söyleyeceğim şey bu. İkinci mesele şu olabilir. Sosyal medya aracılığıyla, yani nedir? İşte Instagram olabilir, Facebook olabilir. O üniversitede okuyan, tanımasanız da okuyan arkadaşlarınıza bir mesaj atabilirsiniz. Ben bu üniversiteye başvurmak istiyorum. Sen mülakatta girerken ne tip sorularla karşılaştın? Değil mi? Sonuçta mülakatta alan soruları sorulacak. Hangi alandaysınız? Örneğin özel hukuk alanında yüksek lisans yapmak istiyorsunuz. Rekabet hukuku alanına ilginiz var. Hocalardan biri de tabii rekabet hukuku ile ilgili atıyorum sorular soracak size. Ne diyebilir? Yani temel sorular sorulur. Burada çok detaya gir veya aşırı detay bilgiler sorulmaz. Literatürde tartışmalı sorular çıkabilir. Yani ilgili pazarı, rekabet hukukunda ilgili pazarı tanımlayınız. Bir örnek case, hani örnek vaka çalışması verebilir. Google hangi piyasada hakim durumu kötüye kullanıyor? Değil mi? Genel arama motorları mesela. Bunları sorabilirler. Hangi bölümde, hangi bölüme başvuracaksanız bu sorular karşınıza çıkar. Dolayısıyla ikinci olarak ne dedik? Arkadaşlarınıza Facebook'tan, Instagram'dan ulaşarak neler sorulabildiğini bir öğrenin. Bu da bence bir avantaj sağlayacaktır. Evet, bunlar temel sorular. Arkadaşlar bu sorular size sorulacak. Üniversiteyi seçmenizin sebebi. Neden bu üniversiteyi seçiyorsunuz? Bence demeniz gereken şey benim çalışacağım alan, atıyorum rekabet hukuku. Rekabet hukuku ile ilgili bu üniversitede çok değerli şu hocamız var. Ve bu hocamızın çalışmalarını örnek alıyorum. Yüksek lisans yapma sebebimde, bu üniversitede yüksek lisans yapma sebebimde kendimi hem akademik dünyada geliştirmek, akademisyen olabilmek olabilir veya ne olabilir? İş dünyasında kendimi bu alanda kanıtlamak istiyorum. Rekabet hukukundan, deniz hukukundan, başka bir alandan, değil mi? Psikolojide olabilir, klinik psikolojide olabilir. Hangi alandaysanız piyasada çalışacağım, özel sektörde çalışacağım, bu alanda uzmanlaşmak istiyorum. Olabilir. Akademisyen olmak için yüksek lisans yapılabilir. Ne üzerine çalışmak istiyorsun sorusu önemli. Yine yüksek lisansa gitmeden evvel zaten bilinçli bir öğrenci ne üzerine çalışmak istediğini bilir. Ben şu alana karşı ilgi duyuyorum.
Deniz ticaret, deniz ticaret hukuku veya deniz lojistiği, hani neyse, hangi alan üzerinde ilgi duyuyorsanız. Bu alanı hemen hoca söylemeniz gerekiyor. Şu hocamız bu alanda önemli çalışmalar yaptı. Şu kitabında, değil mi, referans vereceksiniz. Şu kitabı da okudum hocamızın. Bu kitabında şu bilgiler, tartışmaya açık bilgiler, bu konu üzerinde yeterince literatür taraması yok. Bunun üzerine yüksek lisans yapmak istiyorum. Bunlar bakın avantaj, size avantaj sağlayacak cevaplar. Evet. Bir diğer meselemiz arkadaşlar, hocalar, akademisyenler tabii ki de kendi alanlarıyla ilgili sorular soracak. Yani size atıyorum her hoca, her akademisyen bir genel bir konuda bilgi sahibi olmayabilir. Eşya hukuku profesörü, değil mi? Deniz hukukunu bilmeyebilir ki bilmez. Ne yapacak tabii hoca? Kendi alanı ile ilgili temel soruları soracak. Dolayısıyla sizin mülakatınıza katılacak hocalar kimler ve bunların alanları neler? Bunları bilmeniz lazım. Çıkabilecek temel soruları buna göre araştırmanız lazım. O zaman karşınıza soru çıktığında duraklamadan kendinizi ifade edebileceksiniz. Çünkü neden? Daha evvel o hocanın ilgili makalesinin en azından giriş kısmını, biraz içindekilerini, sonuç kısmına hakimsiniz ve bunu cevaplayabilecek durumdasınız. O yüzden ne dedik en başında? Hocaları tanımanız lazım. O üniversitedeki hocaların mülakatınıza girecek veya diğer hocaların da çalışma alanlarını incelemeniz lazım. Evet, bir diğer mesele de çalışmak istediğiniz alan ile ilgili bilgi verin. Nedir yani bu? Hocam ben atıyorum ilgili pazarın tanımlanması konusunda rekabet hukukunda bir takım eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Bu eksiklikler de şu şu şekildedir. Ben bu alan üzerine çalışmayı arzu ediyorum. Değil mi? Spesifik olmanız, özel olmanız lazım. Yani sizi kabul etmeleri için önlerine özel bir dosyayla çıkmanız lazım. Ben şu meselelere ilgi duyuyorum. Şu meselelerde eksiklik var. Ben de bunun üzerine çalışacağım. Çalıştığım konuya ilişkinde bu üniversitede şu hocalarımız önemli çalışmalar yapmış, bana katkı sağlayacaktır. Bunu düşünüyorum. Böyle demeniz sizin mülakatta başarılı olmanız için önemli adımlar. Yoksa mülakat sorularını kimse genelleyemez. Öyle bir genelleme yapmak da zaten mümkün değil. Ama biz ne dedik? Temel bazı sorular var. Neden bu üniversiteyi seçiyorsunuz? Hangi alanda çalışacaksınız? Sizi neden kabul edelim? Literatüre ne gibi katkılar sunabilirsiniz?
Bunlar temel olarak sorular bunlar olacaktır. Kendinizi iyi pazarlamanız, bu iş, mülakat işleri birazcık nedir? Kendimizi gösterme meselesi. Kendinizi iyi göstermeniz lazım. İyi göstermekte tamam, kıyafetiniz çok güzel olacak. Aksanınız, konuşmanız bir akademisyen olabilecek bir adaya uygun olacak. Nedir? Formal, yani resmi olacaksınız. Bir diğer mesele de tabii ki en önemli mesele de bilgili olacaksınız. O üniversiteye girmek için kendi bilginizi, ilginizi göstermeniz şart. Evet, benim verebileceğim tavsiyeler arkadaşlar genellikle bunlar. Sizlerden ricam katıldığınız mülakatlarda ne gibi sorularla karşılaştınız? Bunları yorumlar kısmından belirtirseniz bizim için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Genel olarak başka bir sorunuz varsa yine yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Onları da okuyorum, cevaplamaya çalışıyorum elimden geldikçe. Kendinize bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda yine görüşmek üzere.